Ona tapumuzla ilgili sorun yok. O da diyelim hem eve. Çalışma devam ediyor. Kasım ayı içerisinde.
Şimdi e, Türkiye'mizin bu Cumhuriyet tarihinin en büyük sosyal konut hamlesi kapsamında e, ilimize geldi biliyorsunuz. Bugün
Taş toprak. Eğer tapu kadastronun sisteminde, tapuda yani mesken ya da tabii çünkü bizim şartlarımızın içerisinde bağımsız, yani tamamı bir kişiye ait olmayan, diyelim ki şehir merkezinde. Burada vatandaşlarımızı bilgilendirmek için neyin bilgilendirmesi? İlk evim, ilk arsam ve ilk iş yerimle ilgili vatandaşlarımızın kafasında oluşan ya da cevabını bekledikleri sorulara ben burada cevap vermek için bulunuyorum. Genellikle konutlarla ilgili sorular geliyor. Çanakkale'de merkezde üç yüz yetmiş adet konut yapacağız. Şu an için başvurular otuz bir Ekim itibariyle bitti. Arsa ve iş yerleri için dört Kasım'a kadar E-Devlet üzerinden, yedi Kasım'a kadar da banka üzerinden başvurular devam edecek.
Cumhuriyet tarihimizin en büyük sosyal konut projesinde Çanakkale'mizde toplam bin iki yüz elli konut e, satışa sunulacak. E, bin iki yüz elli hak sahibi olacak. Ayrıyetten e, Çanakkale merkezde üç bin beş yüz, toplamda dokuz bin arsa satışı olacak. E, bunlardan da e, Çanakkale merkezde Çanakkale sanayisini biliyorsunuz O S B'nin karşısındaki bir alanda planlanıyor. Bununla ilgili çalışmalar devam ediyor şu anda.
Arka. Tamam. Tamam. Al abi şu, şu sol. Tamam. Şu da sağ. Tamam. Yönlendiriyor. Sen zaten biliyorsun.
Oda oda geziyorsunuz.
Evet.
Neredesin şimdi?
Oturma odasındayım.
Evet. Şimdi daha rahat.
Oturma odasındayım. Şu an banyoya doğru gidiyorum.
Nasıl kapılar, şeyler, malzeme?
Malzeme, işçilik çok güzel. Mutfak, mutfak çok güzel.
Banyoya gidin.
Ankestreler hepsi hazır vaziyette.
Oturma odası.
Her şey güzel, çok güzel. Evin içi çok güzel. Oturulacak şekilde. üç artı birler de güzel, iki artı birler de güzel.